Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü video konumuzda, sözleşmeli öğretmen ataması için gerekli belgeler nelerdir? Öğretmen atamalarında göreve başlarken istenen evraklar nelerdir? Gibi merak edilen soruların cevaplarını bulacaksınız. Şimdi lafı fazla uzatmadan ve sizleri de merakta bırakmadan videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar, sözleşmeli öğretmen atamasının ardından gerekli belgeler en çok araştırılan konular arasında yer alıyor. Ataması yapılan ve göreve başlayacak olan öğretmenler gerekli evrakları yayımlanan kılavuz içerisinde belirtilen şekilde teslim ediyorlar. Peki, sözleşmeli öğretmen ataması için gerekli belgeler nelerdir? Sözleşmeli öğretmen ataması için istenen belgeler. Sözleşmeli öğretmen olarak ataması yapılanlardan göreve başlama işlemi esnasında bahsedeceğim belgeler istenecektir. Aday tarafından başvuru esnasında sisteme girilen beyan edilen atamaya esas. Mezuniyet belgesi veya diploma. Varsa formasyon belgesi. Varsa denklik belgesi. Felsefe bölümü mezunlarından on altı kredi sosyoloji, on altı kredi psikoloji, sosyoloji bölümü mezunlarından sekiz kredi mantık, on altı kredi felsefe, on altı kredi psikoloji aldığına dair belge, belgelerin aslı. Not. İl veya ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri adayın elektronik başvuru formundaki beyan ettiği bilgilerle atamaya esas belgelerin uyuşup uyuşmadığını kontrol edecekler ve atamaya esas belgelerden birer kopya alarak onaylanıp adayın özlük dosyasında muhafaza etmek üzere saklayacaklardır. Bilgilerin uyuşmaması halinde durum Personel Genel Müdürlüğü'ne bildirilecektir. Son altı ay içinde çekilmiş vesikalık fotoğraf, altı adet. Mal bildirimi, İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden temin edilecektir. Başvuru esnasında pedagojik formasyon belgesi yerine resmi yazı ibraz edenlerden pedagojik formasyon belgesi. Sağlık durumu yönünden öğretmenlik görevini yapmasına engel bir durumu olmadığına dair tam teşekküllü bir hastaneden alınacak sağlık kurulu raporu. Güncel tarihli adlı sicil kaydını gösterir belge, istenecektir. Ataması yapılanlar, bu bölümün üç maddesinde belirtilen belgeler ile birlikte atandıkları İl Milli Eğitim Müdürlüklerine başvurarak göreve başlama talebinde bulunacaktır.
İstenilen belgeleri tam olarak ibraz edenler, sözleşme yapılarak göreve başlatılacak, belgelerinde eksiklik görülenler ya da belgeleri eksik olanlar göreve başlatılmayacaktır. Elektronik başvuru formundaki beyanları ile ibraz ettikleri belgeler İl Milli Eğitim Müdürlüklerince değerlendirilecektir. Göreve başlatılmasına engel hali bulunmayanlar göreve başlatılacak, göreve başlatılmasında tereddüde düşülenler ise değerlendirilmek üzere Personel Genel Müdürlüğü Öğretmen Atama Daire Başkanlığı'na gönderilecektir. Bu adaylar hakkında bakanlığın vereceği karar doğrultusunda işlem yapılacaktır. Göreve başlama esnasında istenilen sağlık durumu yönünden öğretmenlik görevini yapmasına engel bir durumu olmadığına dair tam teşekküllü bir hastaneden alınacak sağlık kurulu raporunda yer alan bilgi doğrultusunda göreve başlatılmasında tereddüt oluşanlar için Personel Genel Müdürlüğü Öğretmen Atama Daire Başkanlığından görüş istenilecektir. Atamaları kendilerine tebliğ edilenler, tebliğ tarihini izleyen on beş gün içinde göreve başlamak üzere atandıkları İl Milli Eğitim Müdürlüklerine istenilen belgelerle birlikte başvuruda bulunacaktır. Arkadaşlar, bu videomuzda, sizlere dilimiz döndüğünce, sözleşmeli öğretmen ataması için gerekli belgeler ile ilgili bilgileri paylaştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.